Bana, ben gurbete alıştım. Şu gurbetin kaşı gözü elamı, yavaş yavaş unutturdu sılamı. Akarsuyum elde meyin yanamı, gurbet bana, ben gurbete alıştım. Akarsuyum elde meyin yanamı, gurbet bana, ben gurbete alıştım. Öyle bir düzen içine girmişiz dost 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 dost. Geçer çağlar zamana yenilmişiz dost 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 dost. Bakarız gidenler bir bir eksilmiş dost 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 dost. Kalmadı bu yola giden talipler dost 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 Ali dost. Kalmadı bu yola giden talipler dost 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 Ali dost.
İlme giden yol ışık saçardı dost dost dost. Bilgiç taslayan cahiller kaçardı dost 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 dost. Güven veren gerçek dostu arardı dost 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 dost. Kalmadı bu yola giden ahiler dost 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 Ali dost. Kalmadı bu yola giden ahiler dost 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 Ali dost. Ali şanım hürmet eder gerçek dostlar dost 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 dost. Secde eden kamillere serer postu dost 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 dost. Çalarım sazımı telleri coştu dost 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 dost. Kalmadı bu yola giden şahlarım dost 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 Ali dost. Kalmadı bu yola giden şahlarım dost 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 Ali dost.
Yüreğine sağlık, kalemine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol amca. Teşekkür ederim.
Özgür böyle güzel bir hareketli.
Yapayım hocam o zaman.
Heh. Programda böyle sonuna doğru yaklaştık.
Malatya.
Hareketi güzel bir şey. Evrim klip mi? Okuyacaktım daha sonra.
Albümden.
Evet.
Şey okuyalım hocam. Mevlam birçok dert vermiş. Beraber derman vermiş.
Nasıl bilirsin?
Hı.
Nasıl bilirsin?
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, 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 diley yar, diley, diley. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, dile, dile yar.
Sağlık Özgür, sağ olasın. Evet. Devrim.
Efendim Mahmut amca.
Programın sonuna doğru geliyoruz.
<laughs> Olmadı yer albümden.
Hareketli.
Hareketli mi okuyalım? O zaman fark etmez.
Ne sen bilirsin. Ben
Hareketli okuyacaksak Bingöl'e doğru şöyle memleketime doğru bir gideyim. <laughs> Dört numara gelsin.
tamam.
Tamam. Hareketli okuyalım o zaman.
Bize göre değil gurbet, bin göz sana kaldık hasret. Ayırdılar sevdiğimden, öldürecek beni bu dert. Ayırdılar çavreşimden, öldürecek beni bu dert. Karakoçan köy yolu, güzellerin selvi boylu. Aç kolların bekle Bingöl, geliyorum sana doğru. Aç kolların bekle beni, geliyorum sana doğru. Karakoçan köy yolu, güzellerin selvi boylu. Aç kolların bekle Bingöl, geliyorum sana doğru. Aç kolların bekle beni, geliyorum sana doğru. Erimez dağların karı, Gelmez gönlümün efkarı. Yarın elinden tutaydım, gezeydim bizim dağları. Yarın elinden tutaydım, gezeydim bizim dağları. Karakoçan köy yolu, güzelleri selvi boylu. Aç kolların bekle Bingöl, geliyorum sana doğru. Aç kolların bekle beni, geliyorum sana doğru. Karakoçan köy yolu, güzelleri selvi boylu. Aç kolların bekle Bingöl, geliyorum sana doğru. Aç kolların bekle beni, geliyorum sana doğru. Karakoçan köy yolu, güzelleri selvi boylu. Aç kolların bekle Bingöl, geliyorum sana doğru. Aç kolların bekle beni, geliyorum sana doğru.
Yüreğine sağlık. Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Mehmet Özcan'ın kalemine sağlık, söze müzik kendisine ait olan güzel bir türküydü.
He, ne güzel, ne güzel. Evet, böylece bir programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben diyorum ki ne yettiniz geldiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. İnşallah başka bir programda buluşmak üzere. Dostça ve hoşça kalın diyorum.